Fakirler çalışıyor. Bir teleferik maceramızda keçici kurduk. Tabi ocak sökülmüş bulunmakta. Evet. Mehmet arkadaşım hem tezgaha basıyor, hem teli sarıyor, hem arkada ocak sökülme riski var. Kuyuyu doldurmaya çalışıyoruz şu şekilde. Bu gerdirme direğimiz. Arabada harç geliyor karşı yoldan. Teli de karşıdan arabayla bir gerdirdik ortaya kadar. Evet Mehmet, ne düşünüyorsun? Mehmet ne düşünüyor?
Herkes işini yapsın.
Abone mi olsunlar?
Aynen.